Buradan kaçmış.
Ayşe! Ay Rüstem ben bittim.
Selam arkadaşlar. Canım Annem dizisi Melek için zor anlar ile devam edecek. Melek cadısının yaptığı tüm kötülükler ortaya çıksın. Melek cadısı tüm yaptıklarının cezasını çeksin artık. Benim gibi düşünenler videonun beğen tuşuna bassın lütfen. Kenan konakta herkesin güvenini kazandı. Kenan planını yavaş yavaş uygulamaya devam edecek. Kenan Asude'nin yıllar önce yaptıklarının bedelini Murat'a ödetmeyi planlıyor. Kenan Nazlı üzerinden intikam almayı planlıyor. Kenan'ın Zeynep için bir umut olabileceğini söylemiştim. Kenan Zeynep'e donör olmak istiyor. Umarım her şey yolunda gider, Zeynep bir an önce iyileşir. Nazlı ağaçta asılı kalan topu almaya çalışırken merdivenden düşecek. Ama Kenan onu yakalayacak. Nazlı'nın düşmesine engel olacak. Ayşe sonunda Melek cadısı ile işbirlikçisi Rüstem'in elinden kurtarmayı başaracak. Polisler de Ayşe'yi arıyordu. Melek cadısı iyice korkmaya başladı. Ayşe polise her şeyi anlatsın. Ruh hastası Melek hak ettiği cezayı mutlaka çeksin. Zeynep iyileşsin. Murat ile Nazlı evlensin, mutlu olsunlar. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.